GG. N'ye geldik? N'ye kırıyoruz? Kırdık. Glacier Erenion. Geldik arkadaşlar Dejebran'a. Dejebran'a kırıyoruz. Hop. Totemic Spear. Ama bu kadar kutudan STR ve Dex almamız zor bence. Çok yok üstümüzde. Deneyeceğiz. Geldik Aspalium'a. Aspalium da GG. Geldik Dursun'a. Sıra Baki'de. Beyler Baki çok şanslı bir insan. Biliyorsunuzdur bunu. Shell attı. Olmadı. Ozora'ya geldik. Ozora'ya kırıyoruz. Zınk. Impact. Sıra kimde? Sıra Rush. Rusty. Rusty Weapon. Rusty gelmedi. Sıra 555'te. 555 gelmedi. Bu gelmeyenler üzülmesin. Daha bunun diğeri var. Gral'a geldi sıra. Gral olmadı. Diritz. Sıra Diritz'te. Telefon çalıyor. Neler oluyor?
Samurocum çok çok küçük bir reklam yapıp kaçıyorum. W Trade teşekkürler.
TradeOnay.com 5 TL donate atmış. OTP'nin son günü, OTP için Treno ayarlıyoruz.
OTP'nin son günü OTP için TR numara ayarlıyoruz.
Aynı zamanda Trades'e açık karakterler de var. Bak çok küçük reklam.
Aynı zamanda TRADS'i açık karakterler de var.
Kardeşim bir saniye şu telefonla bir konuşayım.
Bak çok küçük reklam.
Efendim canım.
Kanka Allah aşkına ara ver şu şey işine, bu basma işine bir şey soracağım sana.
Ne işine ara vereyim?
Evet, kırdırıyorsun ya şu an.
Evet.
Bir saniye ara ver, bir şey soracağım sana. Şimdi
Söyle. Hı? Seni anlamıyorum ki. Ne diyorsun? Bir daha söyle.
ben şimdi ekran görüntüsü çekiyorum. Tamam mı? Video çekiyorum. Yayınımı, kendi oyunumu, Knight'ımı.
Tamam.
Bir yandan da penceresine pencere açıyorsun ya Twitch'te. Senin yayınını izliyorum sağ alt köşede.
Hangi programla çekiyorsun?
Windows'un kendi şeyle ya. Ekran çekiyor.
Nvidia ile mi? Nvidia ile mi?
Aynen aynen. Öyle.
Nvidia ile çekiyorsan ne olur biliyor musun? Ben hiç onu denemedim ama alt tab yaptığında bak o masa üstündekiler ayrı bir yere kaydoluyor. Tamam. Telefonun şarjı bitti. Kalk siktir git. <laughs> Vallahi şarj bitmiş, kendi kendime konuşuyormuşum. Buradan anlatayım. Nvidia'da oyunu çektiğin zaman oyunu başka klasöre atıyor. Masa üstüne geçtiğin zaman masa üstünü başka klasöre atıyor diye biliyorum ama buga soktu beni pezevenk ya. Çoktandır videoyu çekmiyorum. Neyse bilmiyorum. Kimde kalmıştık beyler? 38 tane kalmış. Ay belanı sikim. Kimde kalmıştık chat? En son tradeonay.com 5 TL donate atmıştı. Kardeşim ben tanımıyorum siteyi. Reklam yaptın ama dediğim gibi ilgilenenler illaki olacaktır. Ulaşırlar size. Diritz'i kırmış mıydık?
İkişer kırıyorum bro lan. İkişer değil. Tek tek kırıyorum. Önce otlar kırılıyor. Sonra superiorlar. Neyse. 10 kişiye kırmışız. 2, 4, 6, 8, 10. Sıra Diritz'te. Evet. Diritz geliyor sana. Hop boş attı. Sıra Domenico'da. Chat'te. Sıra Domenico'da. Chat'te sıra chat. Zınk. Of. Chat'e bildiğin kral göğüslüğü verdi. Tak. Bakayım göğüslüğe. Geldik DC'ye. DC şanslı bir arkadaşımıza benziyor. Dol attı. DC bu bence güzel bir gönderme. Dölün hayırlı olsun. Lake of Tears'da sıra. Lake of Tears, Totomic Spear 711'e geliyoruz. Hop Mirage. Geldik Auren'e. Hop Cleaver hızlı kıracağım beyler. Hızlı kırınca atıyor. Altar King, Chitimbo. Geldik Quest'e. Drake. Baugi'ye geldik. Bardiş.
Teşekkürler 3.
Beyler tek tek kıracağım. Sonra bir daha kıracağım bu arada. Sigaramı yakayım. Tradeonay.com 5 TL donate atıp teşekkürler demiş. Rica ederiz kardeşim. Şimdi geldik tekrar. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Kalk siktir git. Sen dur lan burada. Kalk az siktir Cleaver bu. Gönüllerin kahramanı sen kal burada. Kalk siktir git. Kalk siktir git. Sen döl. Döl siktir git buradan ya. Gel buraya. Seni de yolluyorum. Seni de yolluyorum. Tamam. Abi geldik şimdi Jax'e. Jax. Şu 1. Geldik N'ye. Şu 2. Ananı bacını neye sen? Neyecim? Direkt pendantın hayırlı olsun. Hızlı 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 debercilere geldik. Buradan bir Dex gelir herhalde. Geldik Aspalium'a. Aspalium. Geldik Dursun'a hızlı abi. Onun arkasından alacağız. Geldik Nepente'de mi sıra?
Gel lan buraya.
Amına koyayım.
Uçan Spike.
Nepente'de herhalde değil mi? Nepente'de. Baki'de sıra. Hop. Baki'ye şart attı. Zora'ya geldik. Hop. Shell attı. Geldik Rush Weapon'a. Rush Weapon'a da baş attı.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
555'te sıra. Gral'a geldik. Gral da gitti. Diritz'e geliyoruz. Diritz'e boy atıyor. DomenicoWacco'ya geliyoruz. Domenico'dan ne geliyor? Domenico bu nedir ya? Herakles subscriber olmuş Prime ile. Çanakkale'li Melih. Ona da teşekkür ediyoruz Prime abone olduğu için. Dursun'u atladı diyen var. Ciddi misiniz lan? Sayalım hemen. En son chat bana kırdık. 7 tane kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hiç kimseyi atlamamışız. Geldik DC'ye. DC'ye geldik. DC'ye de başlattı. Geldik Lake of Tears'a. O da gitti. Geldik 711'e. 711'e ne verecek? Mirage. Az siktir bunu Arton yaparız. Auren'e geliyoruz. Auren de alamadı bir şey. Altar King. Altar King. Totem Spear.
Quest'e geliyoruz. Durandal Bagu'ya geliyoruz. Ver oğlum. Vermedi. Şimdi beyler şöyle bir durum var. Neye bunu aldı ama şimdi biri Draki Dex alırsa, yani Dex Jewel alırsa, STR Jewel alırsa bunu da alıyor. Hani tombala yapıyoruz ya. En iyi itemi alan hepsini alır. Biliyorsunuz. Sistem bu. Şimdi buraya geldik abi. Buraya geldik. Şunları kır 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 kır. Bu arada biz bunları yaparken 10 MD satan varsa ya da artı 20 Rabbit MD satan varsa getirin artık arkadaşlar. Beyler şimdi 2-2 kıracağım. Yani arka arkaya kıracağız bunları. Bir kişiye 2 kırıp 2 kırıp gideceğiz, tamam mı? Jax Smith Hammer aldı. Jax'e 2'yi kırıyorum. Jax'e 2'yi kırıyorum. Pat. Iron Crossbow. Geldik NY'ye. NY'ye ne alıyoruz? Slayer. NY'ye bir daha kırıyoruz. Az önce Drake almıştı. Impact. Geldik. Dejebran. Kır abi. Shell. Bir daha kır. Chitimbo. Geldik Aspalium'a. Kır abi. Chitimbo. Aspalium'a kır. Dol attı. Geldik Dursun'a. Kır abi. Iron Bow. Hellbreaker alacağız buradan görürsünüz. Dursun. GG. Geldik Baki'ye beyler. Baki Mire'yi çaldı. Buradan bir tane Hellbreaker alacağız. Baki de GG. Zora'ya geldik. Priest. Zora'ya tekrar kırıyoruz. Rogue Chitin. Geldik Rush Weapon'a. Glaive. Bir daha Rush Weapon. Raptor. Geldik 555'e. Lighter Erion. Crimson Wing. Geldik Kral'a. Kral'a geldik. Zınk. Shell. Bir daha Kral. Harpon. Geldik Diritz'e. Diritz. Diritz sanki içime doğdu, bir şey alacak gibi. Graham. Hadi şaşırt bizi Diritz. Olmadı. Geldik DC. Domenicowacco'ya geldik. DomenicoWacco. Bak oyun şimdi Domenico olduğumuz için bize buradan iyi bir şey verecek. Hazır mıyız? Hop. Ne verdi? Kırmadı mı? Ay amına koyayım. Oyun kalk siktir git dedi bize. Geldik Domenico'ya, şu dölü çöpe at abi. Şu Slayer'ı atabiliriz. Şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Şunu atarız. Bunu atarız. Bu gider. Siktir git lan. Geldik Domenico'ya. Bam! Headshot. Domenico kolluk alıyor. Tekrar Domenico'ya. Hop. Siktir git Domenico'ya. DC'ye geldik. Sıra DC'de. Pat. DC de alamıyor. Oğlum buradan bir Dex vermesi lazım bize. Sword. Lake of Tears. Lake of Tears. Olmadı. Olmuyor.
Sacet KNKA item alda bırındın gecici bu yargıdadır.
Gel lan buraya.
Veli 5 TL donate atıp selamun aleyküm chat, item al da birinden geçici bir yargı dağıt Velicim.
Uçan Spike.
O zaman büyü bozulur. Velicim hoş geldin. Sub-Zero 58 Prime ile abone olmuş. Sub-Zero'ya teşekkür ediyoruz Prime abonelik için. Geldik. Abi sıra kimde? Son 10 kutumuz. 2, 4, 6, 8. O nasıl olabilir lan bu?
Bu nasıl oluyor amına koyayım? 2, 4, 6, 8, 10. Bu ne amına koyayım? Ha siktir. Ha siktir.
İyi yayınlar dileriz.
2 2 mi kırıyoruz? He, 2, 4, 6, 8, 10. 711'de sıra. Pardon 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 chat 711. Tam kafa gitti benim ya. 711'e geliyoruz. 711'e geliyoruz. Zınk. Shell attı. Tekrar 711. Zınk. Hadi oğlum buradan bir STR veya Dex. Hadi. Beyin gitti orada. Abi neye? Draki ile şu an liderliği aldı götürüyor. Bino Game 500 TL donate atıp iyi yayınlar dileriz demiş. Bino Game'e teşekkür ediyoruz. Bino Game'den alışveriş yapmayanın belasını sikerim. Herkes Bino Game'den alışveriş yapıyor. Kemal Bey'e selamlarımızı yolluyoruz buradan. Veli Sa chat itemal da beyler devam. Devam. Sıra kimde bir saniye. 8, 2, 4, 6, 8. Auren'e geldik. Auren'e geldik. Auren zınk.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Bino Game'e çok teşekkür. <laughs> Chat nasıl gülüyor? <laughs> Lan öyle reklam mı yapılır amına koyayım diye. <laughs> Hak veriyorum size. Hak veriyorum. Trade Onay subscriber olmuş. Teşekkür ediyoruz. Bino Game'e de teşekkür. Reklama bak diyen var. Beyler bir Bino Game spamlayabilir miyiz? Bino Game'den alışveriş yapmayanın belasını sikeyim. Spamlayın lan bu yazdığımı. Aynısını spamlayın. Devam abi. Hop. Ki, az siktir, bunu kime kırıyorduk? Kime kırdık şu an? 2, 4, 6. Altar King'e kırdık. Altar'a tekrar kırıyoruz. Bam. <laughs> Trendonay.com yazıyor piç. Harbiden yazdı adam ya. Dur bir saniye, birini yakalamam lazım. Beyler durun, yavaşlayın yavaşlayın yavaşlayın. IQ'süz Muro diye atmış, benim yakalamayacağımı sanmış. Bizi 2 Eylül 2020'de takip etmiş. Yani 26 gün olmuş. Bu bana hak etti mi acaba? Bunu yakaladım ama neyse, bu seferlik affediyoruz arkadaşı. Beyler devam. Sıra kimde? Sıra Altar King'in son kutusunda. Bam. Geldik abi Quest'e. Quest'e ne vereceğiz buradan? Zınk. Quest Gram alıyor. Bir daha Quest'e kırıyoruz. Crimson geldik Baugi'ye. Baugi hadi göreyim seni Baugi. Prest'in Baugi'ye geliyoruz. Irony Pack. Beyler neye her şeyi kıtladı. Neyi tebrik ediyoruz. 1 GB ile 6 GB kazanma challenge ıvır zıvır çitin boğuları falan filan derken 5 GB kıtlar.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
<clears throat> Rayuvas Prime ile abone olmuş. Rayuvas'a teşekkür ediyoruz.